Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA 20 kariyer videosuyla yolumuza devam edeceğiz. Yani bir 15-20 bölümlük bir seri olacaktır umarım. Bakalım kariyer bizi nerelere götürecek. Öncelikle Süper Lig'den bir takımla başlayacağız. Teknik direktör kariyeri diyoruz. Burada herhangi bir şey değiştirmeyeceğim. Yani biraz gerçekçi olacak. Yani zorluğu yaşayacağız. Onu söyleyeyim size. Tamamdır, burayı hallettik. Uyruğumuzu hemen Türkiye yapıyoruz. Ya da böyle iyi ya. Tamam, ilerle diyelim. Evet, kontrol edeceğimiz takım Antalyaspor olacak. Bakalım Antalyaspor'la neler yapabileceğiz. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Efsanevi de oynayacağım. Her maç 5 dakika olur. Avro. Milli takım iş teklifleri devre dışı. Transfer dönemi aktif. Stat hangisi güzel bilmiyorum ama nerede oynayalım? Europark olsun. Bilmiyorum stadı ama. Evet, başlıyoruz. Yeni hoca deneyimsiz diyor bize. Cedric Marksman taraftar son günlerde gösterdiği tepkilere rağmen bu sürpriz bir şekilde Antalyaspor isminin yeni teknik direktörü olarak duyuruldu diyor. Bakalım. Davetlere katılacağım ama içinden en düşük olanı seçeceğim. Çok zorlanmak istemiyorum bu arada. Ligde şampiyon olabileceğiz mi? Neler gelecek başımıza bu serüvende göreceğiz. Öncelikle kadromuza bir bakalım. Forvet'te Cehuvic'imiz varmış. Sağ kanatta Hamilton'umuz var. Hamilton bayağı hızlıymış aslında. Hamilton takımda durabilir. Sinan Gümüş'ümüz var. Hemen ben dizilişimi değiştireceğim. Ben 4-3-3 atak oynuyorum. Hamilton'u şöyle çekelim. Sinan Gümüş sol kanat. Endinga Snik'in yerine Harun'u oynatacağım. Genç olsun. Onu oynatırız. Freddy olur, hızlı oyuncu. Tam benlik takımmış bu arada. Nazım Sangare sol bekimiz de iyiymiş. Hatta Eren daha iyi. <laughs> Eren'i oynatalım. Stoperlerimiz biraz sıkıntılı. Kalecimiz sıkıntılı. Aslında Boffin oynayabilir. Boffin'i severim. Hemen bir de defansif bir tarz oluşturalım. Defansifte 4-3-3 defansif oynayacağız. Taktik olarak Geride kal. Uzun top olacak. Ve bu dengeli kalsın. Onu da değiştireceğim. Hepsi arkaya koşu yap olacak. Tamamdır. Defansifimiz ayarlı. Genelde defansif oynayacağız. Diğer türlü top kaybından sonra pres. Dengeli olacak bu. Dengeli. İçe kat et. Arkaya koşu yap. Bu sadece arkaya koşu yap olacak. Bu şekilde oynamaya çalışacağız. İleriye doğru taktikleri değiştiririz. Yendiğimiz, yenildiğimiz durumlara göre. Hemen kadroya bir bakalım. Kadroda satmamız gereken oyuncular olacak. Ferhat Kaplan'ı satabilirim. Kurdiyaşov'u da satabilirim aslında ama Ali Sissoko var. Kurdiyaşov var. Eren Albayrak var. Kurdiyaşov'u satsam. Stoper olarak Diego Angelo'muz var. Onunla beraber Veysel Sarı, Çeluska'yı satsam. Tamamdır. Bunların hepsini yeri adamla dolduracağım yani. Yeni adamlar alacağım oraya. Ve genç oyuncularla doldurmaya çalışacağım takımı. Yekta'yı göndereceğim. Yani gider yeni oyuncu bulurum. Doğukan Sinik oynatırım sol kanatta 20 yaşında. Hakan Özmert 34 yaşında gitsin. Bakalım. Drol var aslında. Drol 21 yaşında ve hızlı. Drol'ü geri çağırabilirim. Ama şimdilik dursun. Podolski'miz sezon sonu futbolu bırakıyormuş. Mukairu hızlıydı herhalde. Evet, bunu da belki kullanırız santraforda. Hızlı santrafor severim. Blanco Leschuk. Bu adam hiç oynamadı herhalde ligde ya. Hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Jahovic'imiz de var. Jahovic'i de satsak ya da Jahovic'i dursun şimdilik. Şimdilik gelelim. İlk yapacağım şeylerden bir tanesi kesinlikle genç oyuncu personeli ayarlamak olacak. Evet, Murat Önder'le anlaştık. Oyuncu izleme sistemi kur diyeceğim. Türkiye 9 ay ve hepsinden bulsun bana. Hangi mevki olursa olsun bana yetenekli oyuncu bulsun dedim. Şu an 3 milyonumuzu oraya harcadık. Bir 3 milyonluk bütçemiz var. Vizyon beklentiye bakalım. Türk Şampiyonlar Kupası yani Ziraat Kupası'nda son 16. Altyapıda 2 tane genç oyuncu yetiştir diyor. Yurt içinde başarı orta sıralarda bitir.
İki sezonda da üst sıralarda bitirmeye çalış diyor. Bunları deneyeceğiz. Art arda 5 iç saha maçında en az %85 seyirci toplayarak seri yakala diyor. Onlara önemsemiyorum diyeyim. Evet, başlıyoruz kariyerimize. Antrenman maçlarıyla başlayacağız. Hocam diyor, beni diyor satmaya karar vermişsiniz diyor. Niye böyle bir şey yaptınız diyor ve şaşırdım ama mutlu da oldum diyor. Burada seçenek belirleyebiliriz. Başka takıma gitmen daha iyi olur diyeceğim. Tüm kadro adına Antalya Kulübü'ne hoş geldiniz demiş Veysel Sarı. Yapacağımız çok iş var diyeceğiz. Evet, ilk maçımıza başlıyoruz.
Yeah, it's a great day for football in this lovely stadium.
Forvet'te Jahovic'imiz var.
Martin Tyler here to give you the play-by-play commentary alongside our gifted analyst, Alan Smith.
Takımı henüz tanımıyorum. İleriye doğru hepsini tanırız.
We have pre-season tournament action for you.
Sangare. Nazım'ı severim.
It's a first group stage game.
Genelde aldığım bir oyuncu.
This looks like a really good game, Alan.
Harun.
Yeah, hi Martin. Really looking forward to this. I mean, pre-season has changed so much over the years. You can't get fit out of the limelight in the shadows anymore.
Hemen sağ beke.
Huge events, televised matches, and you got to hit the ground running.
Hamilton. Hadi. Yok. Vuramadı Sinan.
Well, they could get the ball back here, and they have done. And here are the 11 who will start the game today.
Defans sistemi bu arada taktikselde onu söyleyeyim.
We've got it down as a 4-3-3.
Belirteyim de.
Yeah, it's a system that the Netherlands used to use all the time.
Yani PES'teki gibi direkt bastığınızda oyuncuya gitmiyor.
I think really they invented it, and plenty of countries have adopted it since.
Lan.
If it works, it's really tough to handle.
Oh, he's cut that out well, well read.
Freddy Hamilton'a çok güzel pas.
Threading it through. Found good room out here. Here's a chance.
Hadi Jahovic. İlk golümüz geldi.
The coach promised a fast start, and look what's happened.
Evet. Jahovic 81 numara.
You've seen that goal, and it's really been coming right from the kickoff.
Neden 81 numara bu? 8 artı 1 9 olsun falan diye mi? Evet, Jahovic'imizle başladık.
And that's sheer class, just guiding it into the bottom right-hand corner.
İlk golümüzü attık. O sonuçta bunlar hazırlık maçı.
And that has opened the scoring. One.
Defans yap, defans.
He's confident with the ball at his feet, isn't he?
Bırakma onu.
It's good work here in terms of possession.
Evet.
Can they find the final pass?
Çok güzel. Hemen Nazım'a bırakacağım burada.
Just lost their way in the final moments of that attack.
Yukarıya dönmem gerekiyor. Sol kanattan atak yapacağım bu sefer de. Çok güzel.
Steered through.
Şu an takım istediğim her şeyi yapıyor ya. Ver. Ah, ona değil.
It's a very good clearance, and it was needed.
Freddy'yi düşünmüştüm ama Sinan öyle bir şey düşünmedi. Hop. Hemen Freddy git ileriye. Hamilton'a.
Could get the Ball into the box now. Really important reading.
Ah, olmadı. Kazandılar topu.
They continue to defend as a unit, trying to slip it through.
Hadi. Hamilton.
Can he shoot?
Hadi.
That could be the game-winning moment to go two in front now.
Jahovic. <laughs> Bir an atamayacak sandım ya.
Well, you get a lot of satisfaction as a goal-scoring forward for knocking one in from that distance. You know you're in the right place.
İlk 3 antrenman maçını geçerim.
No, it was a poacher's effort.
Oynarım.
The final finish wasn't difficult, but to get there, that took a little bit of instinct.
Sonra ligimize başlarız galiba. Daha transferler var. Transferlerin önemli yerlerini gösteririm.
It's Fabio Martins.
Gerisini keseceğim. Maçların da öyle olacak muhtemelen.
Now he wants to take them on. Good work, really, to read the intention of the pass.
Sakin, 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 sakin. Çok güzel. Hadi be, kaçırdım onu.
One of their better passers, and he's given it away here.
Daha erken görseydim bir şeyler olabilirdi. Eren Albayrak şeydeki Eren mi ya? Bir ara Başakşehir'de oynayan.
Teammates getting out of the way because they know he can dribble it here.
Lan.
The shot's on! Keeper has reached it and rescued his side.
Oo. Boffin. Boffin kral ya. Boffin'i severim.
Corner given.
Kurtardı.
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
Hamilton çok hızlı ya.
Takes the shot on. Very close in and very close to the target.
Oo, atamadı.
Perhaps could have done better.
Freddy ne yapıyorsun ya?
Yeah, an unusual choice, I think, just to try and get power behind it from so close in.
Bizim Freddy Krueger. Atamadı. Çok dengesiz yakalandık şu anda. Ama kalede Boffin var.
And the referee looks to his assistant, who's got the flag up.
Aynı zamanda offside.
It's offside.
İlk 42. dakika. Yani ilk yarının 42. dakikası. Freddy'ye. Ondan Harun'a. Harun sakatlanmış. Çok güzel. Şöyle. Çok güzel.
Well, he's got a chance now to get forward in this wide area.
Endinga. Bu nasıl vuruş lan?
He's got it away. And the referee is ready to go here for the second half in this group stage one match in the Champions Trophy.
Freddy ve Hamilton bizi taşır diye düşünüyorum ben. O güzel. Mukairu. İyi araya girdi.
Given possession away here.
Podolski çok yavaşsın be Podolski. Podolski 10 numarada bile kullanırım ben ya. Çok yavaş.
They've got the ball and they're going at the opposition.
With speed. Fabio Martinez.
Nazım kapat oğlum.
And it's Coley, guided through.
Ah.
Good width in the attack here, looking for a cross at the end of it.
Golü yiyeceğiz.
He's had a go here.
Yiyeceğiz. O kadar belliydi ki o golü yiyeceğimiz. Çünkü defans toplanamadı bir türlü.
Oh, what an important moment this might turn out to be as they strive for a comeback here.
Uros Racic.
Yeah, they look down and out for a time there, but you can see the belief coursing through the veins of those players now.
Kariyerindeki ilk golünü atmıştır kesin.
And we restart.
Veysel onu alır. Alır diye düşünüyorum ben. Alamadı.
Men in there to try to convert this cross.
<laughs> Çok iyi. En azından Boffin'de. Çok güzel basıyorlar ya. Hadi Nazım. Lan ona değil.
Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress.
Freddy'yi düşünmüştüm ben de. Gitti. Hamilton'a attı Nazım.
Keeping the ball. Must be a goal!
Sakın sakın.
He stopped it pretty creditably, I think.
Aferin Boffin.
In goes the corner.
Yemeyelim onu.
Super goalkeeping.
Güzel. 13 numara kim? Kurdiyaşov mu? Güzel. Bunlardan çok gol yiyebilirim ben işte. Ben yerden pasla çıkmayı seven bir şeyim, oyuncuyum. O yüzden.
Going forward well.
Hadi. Lan ne oluyor? <laughs> Hoca indirdiler bizim oyuncuyu hoca. Hoca kör ya. Hoca para mı aldın? Ne oldu? Niye vermiyorsun? Vallahi bizim çocuğu indirdiler ya.
An opportunity here. There's some space to work the ball into. And off he goes with some options.
Hadi.
Nice interplay between the two of them.
Podolski çok yavaşsın ya.
Really snatched at the shot, and it's gone well wide.
Güzel. Adamın içinden Sabri çıktı ya Allah'tan. Salih Dursun. Allah hakem bize penaltı falan vermezsen bak Salih sana kırmızı kart gösterecek.
Kudryashkov
Kudryashkov. Hadi Podolski.
probing away, working away at the opposition with these passes.
Has to get it away.
Podolski'yi kontrol etmek çok zor ya. Hiç benlik bir oyuncuyu satamıyorum da Podolski'yi. Yani mecbur sezonun bir yerlerinde kullanacağım Podolski'yi.
That's fair play. He's got his body in there and he can protect the ball.
Belki sağ kanatta daha iyi oynayabilir. Solak olduğu için içeriye falan girebilir de. Sol kanatta biraz olmadı gibi. Ya da ben alışamadım henüz.
So easy in possession.
Hadi Podolski. Takımın en tecrübelisi sensin ya. Dünya Kupası almış oyuncusun sen, hadi. Yiyeceğiz gibi.
Now that's a great block.
Güzel. Lan oğlum.
Well, worked hard to get it here.
Hamilton o nasıl pas?
Must be a goal. No difficulty for the goalkeeper.
Güzel. Bofin.
7 more minutes to go.
Nazım'a döneceğim. Çok fena bastırdı adamlar.
Oh, he spotted that pass beautifully.
Çok güzel. Hamilton.
Well, look at the room in which to attack. Could he really wrap it up now?
Hadi.
Easy for the goalkeeper when really there was every chance of him being totally beaten then.
Mukairu. Freddy'ymiş. Mukairu biraz daha uzun.
But he's got the ball.
Yeah, he was exposed there, and he must have thought he was going to get beaten, but, wow, the lad just made a real hash of it, didn't he?
Geri. Orta sahaya.
It's become a rather defensive policy here with a team that's camped really in its own half at the moment, and that does let the opposition have free possession.
Freddy. Hadi Mukairu. Veremedi.
They can really come at you. It's risky. 2 more minutes to play of added time.
Çok güzel. Lan oğlum.
Still got a bit to do, but this is promising.
Şunu bir alın lan artık. Çok iyi.
Blocked off the pass there. It's a good hit.
Ay ay. Klasik ya, klasik.
It's finished now with the final whistle.
Defans yapmaya o kadar kötüyüz ki defansta.
And there is the final.
Neredeyse yiyorduk. 2-1 kazandık ilk maçı. Nefis. İyi başladık diyebiliriz. Maçın adamı Hamilton seçilmiş. Değer. 2 asisti var. Yani gollerimizde 2 tane Yahovic salladı. Boffin'imiz 7 kurtarış yapmış. Gol yemesine rağmen 7.8 iyidir. Freddy de iyiydi. Mukairu kötüymüş. Yani genel itibariyle onlar daha fazla şut çekti. Biz şu an o kadar iyi değiliz. Forvet'e istediğim bir oyuncu var. Onu alırsam onu oynatacağım. Genç bir oyuncu. Olursa Tottenham'dan Troy Parrott'ı almak istiyorum Santrafor'a. Yani çok yaşlı oyuncuları oynatmayacağım. Çünkü yaşlı oyuncular gelişmiyor. Genelde düşüyorlar. Tam biraz daha statları falan iyi oluyor ama kaç ay sakatlanmış? 3 hafta. Yine çok değil. Hakan Özmert için de teklif gelmiş. Beşiktaş istiyor Hakan Özmert'i. Tam Beşiktaşlık hareket. 34 yaşındaki orta sahayı alıyor. Tamam gitsin.
Bu maçı da oynayacağız. Aslında en mantıklı olan bunları simüle edip devam etmek de, hatta simüle mi etsem? Bunları simüle edeyim. Çünkü burada pek bir amacım yok benim. Biraz para gelebilir buradan aslında. 0-0 kaldık. Sıkıntı yok. Oyuncular sakatlanmasın. Başka bir şey istemiyorum. Hakan Özmert satılmış. Berat Kaplan satılmış. Güzel. Bize bütçedir. Bunu da simüle edeceğim. 2-1 kazandık. Yahoo işle Nazım atmış. 800 bin euro. Bereket versin. Gent'i yenebileceğimizi sanmıyorum. Aslında Gent maçını oynayabilirim ya. Gent maçını ben oynayayım. Çeluska'ya 1.9'da anlaşmışlar. Olur. Gitsin. Bakalım.
In the pre-season tournament, we've reached the semi-final stage.
Defansif oynayabilirim bu arada.
Absolutely looking forward to this one.
Defansif oynamak bizim açımızdan daha mantıklı olur.
Should be a good contest. Nice full stadium. These supporters have seen some good football so far. I'm sure it's going to be the same today.
Well, this is where the space is at the moment on the flanks. David. Kearns. Put in from the wide area. Excellent header, millimeters away from scoring, really.
Hocam ne yapıyorsun ya?
I think he thought he had scored, and maybe the keeper did too.
90'a vuracaktık. Kim ulan o? Samatta mı?
This is the lineup.
We've got those lads on the side of the diamond quite wide, but I think they might tuck in when they haven't got the ball just to try and stay nice and solid through the middle.
<laughs> Güzel. Hamilton'un orada ne iş var ya? Oo. Rövaşata ile kurtarıyor adamlar.
One or two options now in forward areas for them.
Çok şut yiyeceğiz kaleye.
Has to be!
Offside değil mi ya?
Oh, nowhere near.
No, he's miscued that one. Miscued it badly.
Now he wants to take them on. He's got there, but got the ball away as well.
Çok iyi. Çok iyi araya girdi. Lan oğlum ne yapıyorsun?
It's got a bit of pressure on.
Güzel. Freddy. Git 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 git. Hadi.
Going forward with real purpose now.
Güzel. Hamilton.
Room for the cross.
Hadi oğlum. Ah.
That will be a corner.
Bokunu çıkarttık biraz.
Oh, here comes the Mexican wave. The crowd having a good time.
<laughs> Taraftarlar Meksika dalgası yapıyor. Oyunda ilk defa gördüm bu arada bunu.
But here comes the corner.
O kadar oynadım.
Disappointed that that didn't lead to more.
Güzel. Taç.
Well, he's cleared the danger.
Bizim. İyi.
Pass.
Çıkmakta zorlanıyoruz ya.
Opening them up with a through Pass. And that's good defending.
Vallahi maç İtalya Türkiye maçı gibi şu anda.
He really had to deal with that. Could have really hurt the team now.
Çıkmamıza izin vermiyorlar bir türlü.
Vadis Odjidja Ofo. Well, here he goes. It's good to see a player do this. Terrific tackle.
O kadar kaçmadı ki Blanco. Yani kaçsa atacağım pası yok.
Owusu
Öyle mal gibi bakıyor bana.
guiding it through.
Muhammedi. Hadi Nazım.
Players trying to attack the cross.
Güzel.
Catching practice.
İyi kapattı ya. Güzel. Hadi Freddy.
Well, look at the room in which to attack. Well, in his own box, there was no margin for error.
Lan. Yanlış yaptık. Şu anda.
Intercepted well. We could get a cross in here. They'll be annoyed with the cross because it was the goalkeeper's ball all the way.
Güzel. Rofin. Hamilton'u iyi kullanamadık.
Been a good semi-final and at half-time.
Hamilton'u biraz daha iyi kullansak bir şeyler olacak da.
Well, it's exciting, very exciting. We go into the second half of the semi-final of the Champions Trophy.
Bu maçtan sonra da Blanco'yu bir şekilde satabilirsek bize kaynak sağlar.
Well, they've made the defenders turn here with that pass.
Offside muhtemelen. Offside.
Oh, it's an offside decision. Well, he's got skill with the ball, backing himself in these circumstances.
Hadi kapatın.
Now, can they make this count? Keeping the ball well in a dangerous area now.
Çok güzel geldiler vallahi. O kadar iyi geldiler ki benim bile hoşuma gitti.
In goes the cross.
Lan yedik.
And he dives in, goal!
Yedik. Golü yedik.
That was a top-class goal.
Adamlar göz göre göre geldi, engelleyemedik ya.
Well, he could hardly miss that from the right wing. That was a perfect delivery.
Jonathan David. Jonathan David de atsın yani bir zahmet.
And they got their reward for it.
Oyuncunun şu anki değeri 30-40 milyon euro civarı bir şey.
And that has opened. Trying to stretch the opposition using the wider areas here. And the referee lets them go on.
Ah.
Advantage played by him. He's got good support in the middle if he gets his cross in.
Hocam şunu bir alacak mısınız artık ya?
Just moving the opposition around, maybe trying to wear them out by getting them to chase. Well, the kind of save you make after training every day for that kind of situation from close range.
Rofin güzel kurtardı. Jonathan David çıktı.
Corner swung in. Well, space to get the cross in.
Atamıyor.
Still got a bit to do, but this is promising. Has to be!
Evet, 2'yi yedik.
Well taken goal and a good possession for them now.
Evet.
Now they're two in front.
Takıma güzel transferler lazım ya.
Just widen the margin here to 2-0.
Depoitre. Kimden laf etsek gol atıyor. Depoitre de gol attı.
It's not really creating enough pressure. It's a good pass in behind the defenders.
Çok güzel.
Sinan çevirdiğin yerde kimse yok. Güzel. Hamilton bırakmadı. Sol kanada dönmem gerekiyor.
Andrei Celuska. Kudryashkov. Saw the direction of the pass.
Endinga'dan çok şey bekliyorum ya. Öyle bir sıkıntım var. Birazcık ileriye gitse şöyle bir hani Beşiktaş'ta Atiba'nın yaptığı şeyi yaptırmaya çalışıyorum ama yok.
Well, the opposition have got to come out and get them. They can't let them just play their ball around in their own half like this. Now the countdown is to 10 minutes left.
Yok abi, ben öyle şeylerin becerilerim yok diyor bana.
He fancies his chances in getting past these players.
Çok güzel, iyi çıktık. Yine mi Endinga ya?
Quick-witted and quick onto Podolski.
Öf, işimiz çok. Güzel. Lan!
Well read at a key time for the team here.
Mukiala mıydı? Musiala mıydı? Neydi? Çok hızlı olunca kaçırdı adam topu.
It's good play to get a foot in and intercept. Referee has chosen to add on 2 extra minutes.
Hadi Sinan.
In behind the defenders. Can he beat the goalkeeper one-on-one here?
Sinan o gol atar. Ben bilirim ya.
Real finale set up now by getting the one goal back here.
Al oğlum topu. Topu al lan. Topu al. Topu al.
Now they'll go at it again.
Topu al.
They want to get the ball from the restart as soon as possible and try and grab the equaliser.
Topu al lan. Aferin. 90 artı 2'de top alıyor. Zaten <laughs> bitti.
Off we go again, 2-1.
Neyse 2-1. Lan bir tane şut çektik, o da gol oldu ha.
It's over.
Evet, turnuvaya veda ediyoruz.
That's the end of the cup run. There's going to be no final for them.
Yani bir yarı final yaptık.
Done so well to get to the semi.
O da iyi idare eder bizim açımızdan.
Kearns. Put in from the
Ben önemsemiyordum burayı zaten de. Bir şutumuz var, bir golümüz var. Mükemmel. Maçın oyuncusu Jonathan David'tir. Evet. Boffin 9 kurtarış yapmış. Boffin'den memnunum ya. Hem oyunda hem gerçek hayatta Boffin çok iyi kaleci. Evet, Parrott'ımız gelmiş. 64 rating Parrott. Ve oyuncu şu an kulübe yeni katıldı ve takım değiştirmek istemiyor diyor. Biz onu bir yıl kulüp oyuncuyu vermek istemiyor mu? Ah, alamıyorum da yani. Hem yeni transfer olmuş hem kiralayamıyorum da. Artık seneye Troy Parrott. Yani en azından kiralayabilseydim güzel olurdu.